Sizlerle birlikte bulaşıcı gülümseme oynuyoruz. Sadece hafta sonu sonları o pek fazla video çekebiliyorum arkadaşlar. Bugün toplamda üç video gönderdim. Şimdi arkadaşlar benim böyle bir tane tahtam var. Tahta birazcık yavaş oluyor. Şimdi hızlıca size küçük küçük bilgiler veriyorum. Oyuna ilk başladıysanız bir tane böyle paranızı katanaya harcamayın. Bin olduğunda bin olduğunda beş yüz tane daha alın. Arkadaşlar bin olduğunda paranız beş yüz tane beş yüz tane daha biriktirin paranızı. Ve branch'tan alın, yani odundan. Çünkü o, odun odunla vurduğunuzda adamın canı bayağı gidiyor. Bir de üstüne şişeyle vurup odunla vurursanız çok iyi bir ikili takım icat etmiş oluyorsunuz. Oyuna yeni başlayanlar için. Eğer oyunda böyle ilerlediyseniz benim gibi elinizde illaki bir şeyle dolaşıyorsunuzdur. Çünkü hiç kimseye güven olmuyor. Her an her yer... Oho! Mesela örneğin bunun gibi. Hayır, yakalandım. Yardım edin. Kimse yok mu? Ha, Sara yardım et. Ölüyorum. Ha, tabii ki de hayır. Bir de böyle gülümseyene dönmek istiyorlar. Yardım etmeyip bizden para kasıyorlar. Böyle adaletsiz bir şey var. Arkadaşlar benim iki bin param var. Ama yeni silah için üç yüz sekiz yüz bilmem ne istiyor. Neyse. Böyle yeni başlayanlar da böyle insanları yakalayarak para kasabilir. Ama en iyisi diğerlerini öldürmek. Arkadaşlar ben birazcık iyi oynuyorum. Örneğin bakın. Çok kötü. Evet, birazcık berbat bir çekmiş olabilir ama her zaman bu berbat olacağım anlamına gelmez. Hadi gel. Siz oradan ben buradan. Hadi be. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar sıkıştığınızda zıplaya zıplaya onlardan kaçın. En en güvenli beyaz alana gidin. En son beyaz alana gidin.
Ve gülümseyen olursanız turuncu yere değdiğinizde tekrardan insan oluyorsunuz. Şimdi, şimdi size insan olup para kasma taktiğini göstereceğim. Dediğim gibi bin, bir şekilde bin beş yüz para yapın artık. Onu nasıl yapacağınızı ben de bilmiyorum. Neyse. Sonra bir tane şişe alın. Sonra insanları vurun vurun vurun. Ve paranız artacaktır. Ama gülümseyen insanlara. Örneğin iki kişilik bir takım yapabilirsiniz. Örneğin o oraya gider, siz de oraya. Böyle takım takım çalışmasıyla ikiniz de paydan yararlanırsınız. Ama eğer ki zıplama iksirleri varsa onlarla hiç muhatap olmayın. Eyvah! Arkadaşlar böyle her yer sallandığında falan. Arkadaşlar bu sırada şu, şu sizin neyiniz ben de bilmiyorum. Beyaz anahtar beyaz anahtar aldıktan sonra beyaz kapıları açıp kırmızı anahtar alabilirsiniz. Ya da farklı şeyler içinde kullanabilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu haritada bu haritada bakın şu çıkış kapısı var ya. Bu çıkış kapısının hemen şurasına girerseniz burada gizli bir yer olduğunu göreceksiniz. Buradan aşağı inerseniz burada bir tane sizi bu karşılıyor. Bundan alıp örneğin böyle bir sürü silahınız varsa onlarla böyle takım çalışması falan yapabilirsiniz. Bugün üç video izledim. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Boşuna, boşu boşuna emek harcıyorum ben. Neyse. Arkadaşlar bakın.
Ona basıyorsunuz burada. O böyle açılıyor. Ama sadece yeşil olduğunda. Bu arkadaşlar bakın. Merdi şu merdivenden çıkıyorsunuz ilk başta gelip. Şu merdivenden çıkıyorsunuz, sonra o tahtaya geliyorsunuz. Sakın burada almaya çalışmayın kırmızı anahtarı. Örneğin arkadaşlar. Bakın iki kişi öldü. Bir tanesinde hiç öyle şeylerle uğraşmayın. Arkadaşlar bakın şuradaki yerden çıkıyorsunuz. Bakın şu karşıda zaten şu paslanmış küreyi alabilirsiniz. Hadi ama. Buradan çıkıp karşıdan paslanmış küreyi alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şu parkuru tamamlarsanız şurada bir balta var. Onu alabiliyorsunuz. Yapmaya üşendim. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Örneğin aa, ben birazcık korktum. <laughs> Oraya de değmemek için birazcık <laughs> değişik şeyler yapmak yapmış olabilirim. Kesinlikle birazcık. Bence birazcık daha fazla düşüyordum. Neyse arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Şurayı isterseniz de öyle atlayabilirsiniz. Ben başarısız oldum da. Arkadaşlar bakın bu kameranın üstünden buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ve buradan buraya geldiğinizde şuradan şöyle zıplarsanız bıçağı alabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Öyle bıçağı alabilirsiniz. Ve ezilirken hiçbir yere saklanmazsınız. Sonunuz böyle olur. Ve boom. Arkadaşlar, yeşil, yeşil anahtarınız varsa şöyle bir güzellik olabilir. Belki. Garanti veremem ama yeşil aslında garanti. Yeşil anahtarınız varsa garanti ediyorum atlayamam. Neyse, konumuz saptı. Hey! Güzel. Arkadaşlar, bu suya değen bu suya değen gülümseyenler er ne oluyor? O söyleyeyim mi arkadaşlar? Söylemeyeceğim. Tabii ki de bu suya değen gülümseyenler insana dönüşüyor. Gülümseyenler aklını kaybediyor. Ve ben bu parkuru her geçtiğimde oyun beni atıyor. Hayır. Oyundan beni atmıyor. Gerçekten benim bile bile atıyor. Hadi ama zıplayamadım bile. Vuhu, zıpladım. Ha, yine mi? Run, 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 run. Oh tamam iyi. Aa, yine mi çöktü? Arkadaşlar, benim tabletim birazcık laglandı da. Çok güzel zıpladım. Öyle güzel zıpladım ki bilemezsiniz. Ben neden böyle? Arkadaşlar, bugün üstümde şanssızlık diye... Hiçbir şey olmadı. Peki ben neden üstümde ben zıplıyorum? Şah The Gamer'ın kaplana dönüşme serüveni. Şah The Gamer'ın kaplana dönüşme serüvenleri.
Aa yeter. Ben niye zıplayamıyorum? Aa, yeter. Deneme otuz. Bismillah. Sonunda başardım. Para. Aa. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bana üzgün müsün dediler. Ben de dedim ki kafamı duvara çarpa çarpa. Evet yazdım. Sonra ne dedim biliyor musunuz? Hem beni, hem beni yapıyorsunuz, bir de üstüne sıkıyorsunuz. Çok güzel kanka. Deyip oyundan çıktım. Herkese bay bay.